Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Terazi, yükselen terazi, ay burcu terazi olanlar. Bakalım on sekiz yirmi dört Mart haftasında neler yaşayacaksınız? Hayat size neler getirecek? Bunun için genelin hayrına kolektif bir enerji açılımı yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız. Ay tutulması öncesindeki hafta önemli bir hafta olacak tabii ki. Ay tutulması ile ilgili olarak da Güneş yükselen ve Ay burcunuza göre kanalımda video mevcut, yükledik. Lütfen izleyiniz, notlarınızı alınız. Şimdi de bakalım bu hafta size neler verecek, neler yaşayacaksınız. Ve benimle yeni tanışanlar varsa aranızda aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmasın. Yanındaki zil bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da videoya eklemeyi lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla videolarımı, kanalımı lütfen paylaşın. Sevgili teraziler, bakalım neler yaşayacaksınız on sekiz yirmi dört Mart haftasında. Hayat neler getirecek? Bakalım. Bu hafta bundan üç hafta önce başlatmış olduğunuz bir işiniz varsa, bir girişimde bulunmuşsanız, bir başvuru yapmış olabilirsiniz, bir iş girişiminde bulunmuş olabilirsiniz, kendi hayatınızla ilgili bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili gelecek haberleri beklediğiniz aslında bir hafta olacak. Sanki gelen haber üzerine de hayatınıza yön vereceğiniz bir hafta olacak aslında. Daha önceden yapılmış olan girişimle ilgili olarak yola koyulma enerjileri bu hafta sizinle birlikte olacak. Siz gelecek olan haberleri beklerken aslında bir taraftan da hayatınızla ilgili ya da yapmak istediğiniz işlerle ilgili olarak araştırmalar yapıyor olacaksınız. Bu hafta aslında araştırma haftası da diyebiliriz sizin için.
Ee, yeni teknoloji programlarını araştırabilirsiniz. Ya da interneti kullanarak kendi hayatınızla ilgili atılım yapmak istediğiniz konular neyse bununla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. Sosyal medya üzerinden merak ettiğiniz bir kişinin hayatını araştırabilirsiniz. Sanki daha çok stalklama enerjilerinin de kendi hayatınız üzerinde etkilerini bu hafta yaşayacaksınız. Böyle etrafınızdan da insanlar sizin ne yaptığınızı, nereye gittiğinizi, ne yediğinizi ya da kiminle konuştuğunuzu meraklı gözlerle bu hafta takip ediyor olacaklar. Haftanın ortasından itibaren daha çok istediğiniz, yapmak istediğiniz konularla ilgili olarak daha başarılı enerjiler altında olacaksınız. Kutlamalara katılabilirsiniz, davetler alabilirsiniz. Çalıştığınız grupla ilgili başarılı projeler yapabilirsiniz. Bir ekiple birlikte çalışıyorsanız arkadaşlarınız tarafından takdir toplayabilirsiniz. Eğer kendi hayatınızla ilgili eğitim olabilir, iş hayatı olabilir, çalışma programına uyup yoğun bir çalışma temposundan çıktıysanız başarı sizinle birlikte olacak ve sizi sevenler tarafından da takdir göreceksiniz. Hafta sonuna doğru gerçekleşecek olan bir toplantı için bir davet alabilirsiniz. Kutlama için bir davet alabilirsiniz. Arkadaşlarınızla belki restoran ya da kafe gibi yerlerde buluşmak için programlar yapabilirsiniz hafta ortasında. Daha sonra hafta sonuna doğru bundan üç hafta önce yapmış olduğunuz, bundan üç hafta önceki zaman diliminde yapmış olduğunuz girişiminizle ilgili bekleme dönemine gireceksiniz görünüyor. Hayat size bir ödül sunacak ama bunun için biraz daha sabretmeniz lazım. Yalnız bu bekleme sürecinde bir şeylerin sonuca bağlanmasını beklerken zamanı boş geçirmesin diyor. Bir yetenek kazansın ya da yeteneği varsa bu konunun üzerine eğilsin, kendini yetiştirsin. Yeni bir dil eğitimine, merak ettiğiniz, konuşmak istediğiniz bir dil olabilir bu. Yeni bir dil eğitimine de bu arada yönelebilirsin. Beklerken bir şeyleri boş vakti geçirme. Dolu dolu vakit geçir. Hayat sana bir ödül verecek zaten diyecek bu hafta sana. Bu arada bazılarınız da şöyle düşünecek. Uzun bir zamandır hayatında sabretmiş olduğu bazı durumlar var.
Tam ay tutulması öncesinde hafta sonunda ne için sabrediyorum ben? Kim için sabrediyorum ben? Neden sabrediyorum ben? İstediklerimi elde ettim mi ki bu kadar sabırlı gösterdim? Hani bu kadar sabırlı davrandım diyebileceğiniz durumlarda yaşanabilir. Eğer ki e, geçtiğimiz ay kendin için bir şeyler yaptıysan sen tutulma öncesinde kendin için yaptığın şeyler üzerinden gelişimler olabilir, eğitimler olabilir, yeni dil kursları olabilir ya da yetenekli olduğun konularla ilgili kendini geliştirebilirsin. Boş durmadıysan hayat sana bir ödül sunacak. Çok az kaldı diyor aslında. O yüzden de yine bu haftayı boş geçirmeyin. Hazır gelecek olan haberler hayatınıza gelecekken tam tutulma öncesinde aslında kendinize bir yetenek keşfedin. Belki bazı şeyleri el işi yapmayı çok iyi biliyorsunuz ya da elle uğraşılan konularda bu e, üretim konuları olabilir, el yapımı olan şey ürünler olabilir. Masa başı bilgisayarla ilgili uğraşlarınız varsa bu konularla ilgili programcılık konuları olabilir hayatınıza. Ve bir şekilde sanki online eğitim alma süreci, uzaktan eğitim sanki alma süreci de daha olumlu görünüyor sizin için. Yeni bir yetenek kazanın. Özellikle merak ettiğiniz e, farklı dilde okuma yazma ile ilgilenirseniz bekleme sürecinin sonunda siz yeni bir yetenek kazanmış olacaksınız. Sonuç ne olursa olsun o yeteneğinize göre de hayat size aslında yeni şanslar getirdiğinde, belki de yeni bir iş teklifi geldiğinde ya da yeni bir başvuru yaptığınızda size bir fark kazandıracak. Başka dilde okuma yazmanın C V'lerde, başvurularda önem taşıdığı zaten muhakkak. O yüzden bu haftayı boş geçirmeyin. Bol bol internet üzerinden merak ettiğiniz konular üzerinde araştırmalar yapın. Bunlar size e, dönüşleri çok güzel olacak. Bu haftayı boş geçirmeyin. Özellikle gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz, uzaklarda merak ettiğiniz yerleri de araştırabilirsiniz. Ya da uzaklarda aslında tanıdığınız biri vardır. Bu dönemde gelmesi yaklaşmıştır. Siz onunla ilgili hatıralar kafanızda canlanabilir, eski fotoğraflara bakabilirsiniz. Ama nihayetinde kendinize bir yetkinlik kazandırın bu hafta. Onunla ilgili bir düşünün, bir araştırmalar yapın. Çünkü beklerken diyor boşuna beklemiş olmasın. Yeni bir kendine özellik kazandırsın ya da kendi içindeki özelliği geliştirsin, yeteneğini geliştirsin diyor.
Ay tutulması öncesinde özellikle bu e, terazide gerçekleşecek olan bu seneki ay tutulması, güneş tutulması da Koç'ta gerçekleşecek. Koç terazi akslarında, yani geçmişinizle ilgili aslında şifalandırmanız gereken konular hazırda Merkür Retrosu gelmeye hazırlanırken geçmişinizle ilgili olarak e, şifalandırmaya ihtiyaç duyulan konular ya da geçmişten halen daha kopamadıysanız, geçmişle ilgili sizi düşündüren, öfkelendiren ya da bir türlü aklınızdan silemediğiniz konular varsa bunları şifalandırabilirsiniz. Kanalımda meditasyon videoları mevcut. Bunları özellikle sakin bir ortamda kendinize uygularsanız kendinizi, asaletinizi yükseltirsiniz, kendinizle barışırsınız, öfkelerinizden kurtulursunuz. Daha olumlu enerjiler altında olursunuz, kendinizle barışırsınız. En azından başkalarını suçlamak yerine kendinizle ilgili geliştirilmesi daha yapıcı noktalara başvurursunuz. Her zaman söylüyorum, birlikte söylemeye devam edelim. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız, İnsanlar da size öyle davranırlar. Siz estetik ruhlu, sanatsal kişilersiniz. İçinizdeki yetenek çabuk şekillenebilir aslında. Bu dönem e, bu konulara eğilirseniz, yeteneklerinizi geliştirirseniz sizin için tutulmalar aslında ödül konumuna gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla Namaste.